Kutlamaları programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Onları hem ekonomik hem de ahlaki yönde yetiştiren, meslek hayatını iyi insan meziyetlerini esas alarak düzenleyen
İşin kaidelerini araştırırken aklınıza gelebilecek her türlü ticaret kuralını ortaya koyan kişi, Bağdat'ta ve Hicaz'da dönemin en büyük alimlerinden ders alan, Alilik misyonunun öncüsü Pir Ali Ebrar Veli oldu.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وما تأخر ويتم نعمته.
Âlâ, çok güzel. Ustalığa terfi etmesinde ve iç iş yeri açmasında hiçbir behis yoktur. Ey oğul, can kulağıyla işitesin. Ustan işinde mahir olduğunu, dünyalık işlerine de kefil oldu. Sen zaten işinde ne kadar mahir olduğunu bu ürünle ispatlamış oldun. Bak oğul, hak yemeyesin. İşlerinde düzgün çalışasın. Önderin Hazreti Muhammed, yoldaşın Kur'an-ı Kerim olsun. Ustan sana kefil oldu. Dünya ve ahiret işlerini çok iyi yapar dedi. Sakın hak yemeyesin evlat. Ustalığın ve dükkanın hayırlı uğurlu olsun. Şert törenine geçebiliriz.
Kapın, sofran açık, dilin ve belin kapalı olsun evladım. Alimlerin öğütlerini, nakiplerin söylediklerini ve benim sözlerimi tutmazsan, ana, baba, hoca, usta hakkına riayet etmezsen, yetim hakkı yersen, Allah'ın yasaklarından sakınmazsan, hakkın sana helal değildir bilesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ustam, hocam, verdiğiniz sözleri tutacağıma, kimsenin hakkına, hukukuna girmeyeceğime, ölçüde ne uzun ne de kısa çalışacağıma, dinimi, diyanetimi olduğu gibi yaşayacağıma, huzurunuzda başta ustam ve siz hocam ve en önemlisi Allah huzurunda söz veriyorum.
Allah hayırlı, uğurlu, bereketli eylesin. Ya Rabbil Alemin, bizi haramlardan sakındır. Dünya ve ahiret işlerimizi güzel eyle. Ya Rabbil Alemin, hayırda yarışmayı, veren el olmayı, hakka girmemeyi bizlere nasip et Ya Rabbi. Ya
Ee, peşin peşin oda başkanımıza, başkanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, evet belki otuz yedincisini kutlayacağız ama hatırlamak çok kıymetli, hatırlatmak çok kıymetli. Ee, Ahi Evran'ın sekiz yıl önce, sekiz yüz yıl önce bahsettiği ve bugüne kadar ulaşan, bugün de bu öğretiyle gelmiş her birimizin, bizlerin bunu da hem e, yeni başlayan esnaflarımıza hem geleceğin esnaflarını hatırlatmak, hatırlatmak anlamında hepimize görevler düşüyor. Gerçekten çok geniş kavramlar kullanılmış. E, ahilik, esnaflık, bugünün esnaflık teşkilatı geçmişte ahilik teşkilatı olarak ifade ediliyor. Ancak tabii ben de kendi adıma bazı çıkarımlar yapmaya çalıştığımda şunu ifade ediyorum. Cenab-ı Allah bizleri insan olarak yaratmış. Yani bu yaratılanların en şereflisi demek oluyor. Önce diyorum, kendime söylüyorum, insan olmayı başarmak ilk önce. Ondan sonra da üzerine bu güzel öğretileri eklememiz gerektiğini düşünüyorum. Bunları başardığımızda en güzel ticaretleri yapan, en güzel esnaflıkları yapan yine bizler olmuş olacağız. Tabii aramızda çok değerli üstadlar var. Çok kıymetli esnaf büyüklerimiz var. Geçmişten bugüne uzunca yıllar bu işleri icra etmiş olan abilerimiz var, hanımefendiler var. Ee, ben e, bu manada İnegöl'ümüze emek veren, katkı veren, çıraklar yetiştiren, yeni yeni ustalar yetiştiren tüm kıymetli esnaflarımıza, büyüklerimize çok teşekkür ediyorum. Onların da e, el verdikleri, öğrettikleri bugünkü e,
Bu akşam aslında özümüzü tekrar hatırlama adına bir program gerçekleşiyor. Tabii benim alanım ticaret ve sanayi ama Kurumların ticaret ve sanayiye geçebilmesi için en azından bir esnaflıktan başlayıp esnaf terbiyesi alarak, işlerini büyüterek ticaret ve sanayi kısmına geçtiklerini hep beraber biliyoruz. Onun için bizim mayamız da aslında esnaflıktan geliyor. Tek tek baktığımızda aslında yani şu maddeleri insan kendi sinde ve işletmesinde uygulayabilirse zaten nereye varılacağı toplumun direkt net bir şekilde belli oluyor.
otuz yedincisini kutladığımız Ahilik Haftası birçok sözleri ahi evranı mevcuttur. Benim en çok hoşuma gideni, hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve bilim ile çok çalışıp bizi geçen bizdendir. O kadar anlamlı cümleler ki on üçüncü yüzyılda adeta bir yaşam felsefesidir ahilik kültürü.
Biraz daha böyle alalım istersen. Başkanım siz de.
Başkanım buradayız. Çekiyorum.
Evet, teşekkürler efendim.